Herkese merhaba. PlayStation Plus Extra ve Deluxe Mayıs ayı oyunlarıyla karşınızdayım. Bu ay gerçekten çok harika oyunlar var. Hemen videoya geçmeden önce rica ediyorum arkadaşlar. Henüz abone olmamış arkadaşımız abone olarak desteklerini gösterirlerse harika olur. Bununla birlikte beğeni butonuna basabilirsiniz ve değerli yorumlarınızı ekleyebilirsiniz. Yorumunuz yoksa selam gönderirseniz selamınızı alırım. Hadi bakalım Razer'ın sunduğu Mayıs ayı oyunlarında bakalım neler var. Red Dead Redemption iki, G T A'nın yapımcılarından gelen bu sanat eseri tartışmasız dünyanın en iyi açık dünya oyunlarından biri. Vahşi Batı dönemi sonu kanun adamlarının kalan son kanun kaçağı çetelerini avlamasını konu alan hikayemizde Arthur Morgan'ı kontrol ediyoruz. Üçüncü şahıs aksiyon oyunumuz Red Dead Redemption iki ayrıca Red Dead Online'ı da içeriyor. İster tek başınıza ister arkadaşlarınızla takılmak isteyin, R D R iki son zamanlarda PlayStation Plus'a dahil olmuş açık ara en iyi oyun. Crime Rockay City. İlk duyurulduğunda G T A'nın F P S versiyonu havasındaki fragmanla kendini gösteren, ardından oyun çıkınca hayal kırıklığı olduğu anlaşılan oyun birçok dev güncelleme alarak kendini çok geliştirdi ve şimdi daha eğlenceli görünüyor. Hollywood'un en ünlü yıldızlarının yer aldığı yapımda hikaye modu dışında çevrim içi P V E çok oyunculu modda kendi çetemizi oluşturup arkadaşlarımızla soygunlar yapabiliriz. The Sims dört City Living bir genişleme paketi. Her biri kendine özgü kişiliğe, çeşitli mahallelere sahip kentsel bir şehri keşfediyoruz. Simslerimizi yarışmalara katılabilecekleri ve farklı yaşam alanlarıyla tanışabilecekleri şehrin her yerindeki farklı festivallere götürerek geliştiriyoruz. Önemli bir uyarı yapmak istiyorum. Genişleme paketinden faydalanmak için Sims dört sahibi olmanız gerekiyor. The Settlers: New Allies. Derinlemesine gerçek zamanlı stratejik savaşlara sahip strateji oyununda her birinin kendine özgü görünümü, oyun stili ve arka plan hikayesi olan üç grup arasında seçim yapabiliyoruz. Diğer oyunculara veya yapay zekaya karşı savaşlarda sekiz oyuncuya kadar çevrim içi oynamamız da mümkün. The Lego Movie iki Video Game. Uzaya yolculuk ettiğimiz ve yeni dünyalar keşfettiğimiz Lego temalı bu aksiyon macera oyunu üçüncü şahıs kamera açısıyla oynanıyor. Düşmanlarla savaşarak bulmacalar çözdüğümüz görevlerden oluşan yapımı tek kişilik ya da bir kankanızla oynayabilirsiniz. Cat Quest bir ve iki. Kedi ve köpeklerin fantastik dünyasına geçen iki D açık dünya aksiyon R P G'sinin ilk iki oyunu birden bizlerle oluyor. Üçüncü oyun da yolda. Muhtemelen yeni oyunun şerefine ilk iki oyun ücretsiz olarak kütüphaneye dahil oluyor. Deceive Incorporated. Bu çok oyunculu sosyal gizlilik ve kurnazlık oyununda dünyanın en büyük gizli ajanları olarak yüksek teknoloji araçlar, özelleştirebilir silahlar ve yetenekler kullanıyoruz. Birinci şahıs kamera açısıyla oynanan bu aksiyon oyununda birbirinden farklı özelliklere sahip ajanlar bizleri bekliyor. Stranded Alien Dawn. Zorlu şartlara sahip bir gezegende hayatta kalmaya çalıştığımız stratejik simülasyon oyununda açlıkla, hastalıklarla ve kötü hava şartlarıyla mücadele ettiğimiz hikaye bizleri bekliyor. Uzaylı yaratıkların saldırılarından korunmak için çok çalışmalı ve sağlam bir kale inşa etmeliyiz. Bu gezegende hayatta kalmak hiç de kolay olmayacak. Watch Dogs. Serinin ilk oyunu bu ay PlayStation Plus kütüphanesine eklenen bir diğer açık dünya yapım. Ailesine zarar verenlerin peşinde olan bir hacker oynuyoruz. Akıllı telefonumuzu kullanarak şehrin altyapısı üzerinden tüm elektronik cihazların kontrolünü, trafik ışıklarını ele geçirdiğimiz bu macerada kontrolümüze geçen her şey silahımız oluyor. Ayrıca PlayStation Plus Deluxe sahiplerine two Extreme, G-Police ve Worms Pinballs oyunları ücretsiz. PlayStation Plus Mayıs ayı oyunlarına birlikte baktık. Umarım yardım dokunmuştur. Lütfen abone olmayı, beğeni butonuna basmayı ve değerli yorumlarınızı eklemeyi unutmayın. Bununla birlikte beni Instagram'dan Konsolog T V olarak takip alabilirsiniz.
Discord linkimiz hemen videonun altında açıklama bölümünde var. Oradan da ailemize katılabilirsiniz. Kendinize çok iyi bakın. Bir sonraki haberlerde, gündemlerde ve oyunlarda görüşmek üzere. Herkese iyi günler, iyi oyunlar diliyorum.